Karşıya basket maçı yapıyorum.
Top nerede?
Burada ve bir ilk basket dedim, olmadı. Tamam arkadaşlar. Tamam, çok rahatız şu an. Atamazsın Selçuk, biliyorum. Basket o tombal mekanı. Büyük ihtimal siz benim oyunun sesi yüzünden beni duymuyorsunuzdur. Bir dakika, ben bu oyunun sesini kısayım.
Ben soldaki olsam daha iyi olurdu.
Oğlum ben solda. Ben yeni öğrendim sayıldım ama diyecektim basket. Olmuyor. Fark ettin mi? Basket topu futbol topundan daha çok sekiyor. O detayı da yapmışlar. Biri miyavladı mı?
Kedi. Yine şuraya gitsin.
Uy. Aynen lan. Arkadaşlar kedi aldım. Çok tatlı. Patates. O basket. Bundan sonra futbol oynayalım mı? Çınar.
Evet. Bak istemiyorum.
Basket futbol yapalım. X'e bas. Şunları biliyorsunuz benim kameramın önünde. Çanakkale Vlog videomdaki. Üçgene basarak topu izleyebiliyorsun. Üçgene basınca. Ah.
Aa, kendi potama basket atıyor.
Üçgene bas, topu izle. Kanka üçgenle daha rahat oynuyor. Uy, şöyle. Ben bazen
Açıyor.
niye? Atma. Uf.
Biz kafa kafaya girdik. Topa girmiyor ki.
Yo, ben az önce topu girdim. Ve bir basket. Rövaşata basketim geliyordu. Olmadı. Atamadım rövaşata basketini ya. Ne güzel rövaşata basket atacaktım. Ve geliyor. Aa, girmedi. Ya yapamadım şu hareketi. Popoyla.
Nitrom tükendi.
Evet. Hayır, sen yanlışlıkla kendini potama da.
%100 aldı.
Aa. Beni şey yap. Beni patlat. Olsa daha iyi oldu patlatma. Teşekkürler Çınar.
Kendi potama atacağım abi.
Geri attım neredeyse de. Neyse. Hadi be.
Oğlum izin ver bir basket atamıyorum.
Oğlum ben de daha bir basket attım ya. Karaya basınca drift atıyorum kanka. Bak kayıyorum böyle. Anladın mı? Oğlum. Oğlum ne kadar kötüyüm. Yok yok artık. Yok artık, oradan girmesin.
Ya ben kendim basket atsam kendim basket atsam olmuyor mu?
O sayılmaz ki nasıl? Oh, oh, çok güzel atmadı be.
Tam da bu çıkartıyordum ben.
Ama çok güzel attım, kabul et. Bak. Bak burada geliyorum. Şu pom. Bir de popomla. X'e basket.
Bir saniye daha geç atsa kurtarırdım.
Aynen. Belki kurtarırdım değil mi?
Ama niye benim tarafım ya?
Çünkü ben değiyorum topa, sen değmiyorsun ki. Fark ettin mi? Tam tersi olmuş. Normalde futbol sahaları daha büyük ama bu oyunda basket sahası, yani basket tribünleri daha büyük. Basket tribünler daha büyük.
Basket
Ama gerçek hayatta futbol tribünleri daha büyük.
Ama beni niye patlatıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun bak.
O sen de beni patlattın. Ben o yüzden patlattım.
Nasıl?
İntikam. Hayır. Girmedi.
O da güneydi ve çok güzel.
Ben hiç dur şeyi.
Bak nitro yok. Bak.
Müthiş oldu. Mükemmel basket. Müthiş basket. Çok nice basket.
Kafana kurtaracak, kafana kurtaracak.
Aa çok. Canlı yayında kaç kişi izliyor acaba? Bize de çektim. Rövaşata basket. Güzel basket.
Bak oğlum sen vuramıyorsun.
Ama ben de vuramadım şimdi az önce. Bak. Kendi potama attım. Hayır ya. Senin yüzünden kendi potama attım ya.
Helal be.
Senin yüzünden bak. Sen topa değmedin ya, o yüzden turuncular atladı.
Hey patladım ben.
Oğlum ya of. Senin yüzünden kendi potama attım.
Bak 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 bak.
Ben şey diye düşündüm.
Patlattın beni.
Seker diye girmez diye düşündüm.
Bir de tam kare yapmışım bak. Aferin.
Yoksa basket.
Basketbolu öğrendik. <laughs>
Şunlar benden daha iyi basket oynuyor gerçekten. Ne yapalım? Evet, vazgeçtim. Bir basket mi geliyordu? Ve bir basket.
Hopalamam. Bak. Evet niye ben nitro yaptım?
Söyle ona Sebastian. Bak burada geçiyor bak. Düz vurursan zaten basket giriyor. Yamuk ya. Ben patlattım galiba.
Nasıl patlattın?
Ben koştum patlattım. Hızlı koştum patlattım. Hayır, kendi potama olmaz bu sefer. Hop bir çalım.
Ya bunu sevmiyorum.
Tamam bir dahakine.
İzlemesi güzeldi ama oynaması kötü.
Ay izlemesi güzel ama oynaması zor. Ama bana göre zor değil. Ben alıştım oğlum.
Oğlum ben kendim basket yapıyorum.
Bundan sonra oynamayacağım diyeceğim. Ay kendi potama atmayayım artık. Dur röveşata pası.
Evet.
Yes patlatamadım. Of dur. Ya niye alıyorsun onu ilk soruyu benden? Dur basket atayım da bir. İntikam. Aa girmedi. Of bu girer mi? Bu da girmedi. Oğlum 4-1 yeniyorum ha. Hayır.
Evet.
Evet. Hayır.
Evet.
Hayır bağırma oğlum, bağırma o kadar. Ya kendi bağırma. Senin ismin acı bu arada oyunda. Ya kendi potama gidiyor.
Canlı yayında Rocket League oynuyoruz. Canlı yayında FIFA'da oynayabiliriz ha. Canlı yayında Fortnite.
Tabii tuşları benim ayarlamam lazım.
Ayarlarım oğlum.
Oynamıyorsunuz ya. Ya.
Fortnite.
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 Night gece. Gece mi?
Fortnite İngilizce. Hayır, patlatacağım seni.
Fortnite.
Senin günahını alacağım.
Niye oynamıyorsunuz?
Çünkü onun ismi Fortnite. Fortnite olmasaydı oynardık. Değil mi?
Gece oynamayın.
Ne yapıyorsunuz?
Ve arkadaşlar futbola geçiyoruz. Uy. <laughs>
Görmüyorsunuz.
Obvious. Şimdi ana menüye çık. Evet arkadaşlar, canlı yayın yapacağız.
Niye çık? Niye çık olmaz? Niye çık yani? Git olmuyor.
Evet, potalar yerine otombol yapıyoruz. Rastgele arena ve birebir maçı oluştur diyoruz ve rakibimizi patates etmek için Wasteland'da müthiş bir atmosfer yok. Çünkü hiç taraftar yok.
Burası neresi ya?
Uzaylı taraftarlarımız var.
Burası neresi?
Oğlum yukarıda güneş tutulması oluyor. Biz burada maç yapacağız. Bu ne ya? Evet, canlı yayınımızı kaç kişi izliyor bir bakalım. Bir dakika, bu sefer ben mavi olacağım. Zaten az önce de ben mavi değil miydim?
Evet, ben kırmızı olmayı seviyorum zaten.
Ben turuncu oldum o zaman. Bir dakika, hiçbir şey yapma. Canlı yayınımızı kaç kişi izlediğine bakacağım. Otoya bassana, X'e bak. Şu an futbol oynuyor o zaman. 0 kişi izliyor. Otoya bassana, X'e. Şu an futbol.
Niye geçiyoruz oraya zaten?
Hadi güzel. Çünkü internet net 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 nokta net.
Yay!
Hatırlıyor musun? Şey yapmıştık. Çanakkale vlogunu çekmiştik ya. Orada 5 lira cepte demiştim. Sen de demiştin cepte set demiştin. Hatırlıyor musun? Reklamlar. Çınar. Çınar. Niye tutuyorsun?
Konsantre olun.
Beyler Çınar taklit yapıyor. Onu konuşturarak moralini bozalım. Ay moral ne ya? Şey, konsantrasyonu bak. Aha oğlum çok benziyor bizim renklerimiz işte.
Konsantre.
Ben dedim mavi böyle yapmayalım diye. Mavi kırmızı senin oğlum. Sen mavisin değil mi? Bu seninki kırmızı gibi ya. Hayır. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dırı. Müthiş çalımlardan sonra gelen müthiş go. Direklerin efendisi. Direği vurdu. Evet, bir pas sonra bir rövaşata Musa'sı.
Patika!
Oğlum 2-0 ne var oldu? Ben bir gol atmamışım bile sana. Çok teşekkürler beni patlattınız. Şimdi intikamımı alacağım.
Patika, patika.
Hayır, direği vurdum.
Patika.
Direkçi bakıyor.
O aynısını şeyde de söylemişti Çanakkale vlogunda. 40 abone özel Çanakkale vlogu. Koronavirüsünden. Koronavirüsüne çekmemiş. Onu daha erken çekmiş.
Oğlum Sami ve kalecilik yaptın.
Hadi.
Bana gol atacak ki. Lan kendime gol attım. Sen bana kalecilik yaptın, ben kendime gol attım.
Bağırma lütfen kanka. Hayır bak. Abi bu girmeyecekti zaten. Bak girmeyecekti. Ben burada atmak için böyle yaptım.
Kendi kaleme gol attım.
Nice bir gol. Oğlum niye?
Bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Burada bağırıyorsun sen.
Bir şey sorabilir miyim?
Bir şey.
Patika.
Bak.
Patika.
Hayır. Ah yemeyeceğim.
Boyu yetmiyor ki. Öldürdü.
Go! Aa direkt. Ha golmüş lan.
FIFA'ya girdim ben sana FIFA mı?
Patika, patik, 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 patika.
Patates atan. Önceden başlayıp sonra bir rövaşata golü mü? Gelmiyordu. Gelmiyordu. Çünkü biz bir patates. Onur söyle, Çınar'ın annesi bizim yayınımızı izlesin. Beni kimse izlemiyor ya.
Şu an kim izliyor?
0 kişi izliyor.
Niye? Çünkü herkes bakmıyor.
Hayır. Çünkü kimse izlemiyor.
Çünkü herkesin kanalı mücadelesi.
Hayır. Müthiş bir gol değil. Direklerin efendisi direği yine vurdu. Müthiş gol. Hayır. Hadi. Gol. Popomla gol. Oğlum onu tutabilirdim. Oğlum ben senin ekranına bakarak gol attım az önce. Son vuruşu senin ekranına bak. Ben burada vurdum. Sonra senin ekranına baktım tuttum mu diye, tamam mı? Öylesine <laughs> sürüyorum, vurdum gol. Evet gittim ben aldım. Hadi. Hadi be. Oldu be. Oldu be. Kendi kaleme atmaya bak. Şu an. Hayır. Şey var ya. Georgie. Hayır. Nap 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 reklam.
Reklamlar.
Gol yememem gerek oğlum, bu ne? Hayır, hayır, hayır.
Ya gol atamadım.
Bir şey söyleyeyim. Tam şimdi annemler canlı yayını açıyor, senin annen falan. Görüyorlar. Onlar açmıyorlar. Benim annem açmaz bence. Beni izlemiyor. Benim annem mi izlemiyor? Olsun, izler inşallah. Ve gol! Ah atamadım. Oynamıyorum ya, bu ne?
Evet.
Burası ne koktu?
Tost ya da bizimkiler şey yaptı. Popomla gol atacağım. Oy uçuyorum Fuat abi. Uçuyorum he. Uçarak senden topu alacağım. Dırıdın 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 dırıdın. Ben Jack Sparrow. Üstümde gara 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 gözlüğü var. Hayır. İki kez X'e basınca zıplıyorsun.
Ya.
Hayır ya bu ne ya? Hadi be.
Söylemeseydim yapmayacağım ama.
Hayır, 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 hayır.
Zaten bir gol atsam ne olur?
Çevirebilirsin belki maçı. Ben bir dakikada 5 gol atmış insan gördüm. O da bendim.
O ben değilim.
O hayır, o da bendim. Ben. Anne izliyor musun canlı yayını? Ben demiştim.
Vallahi ben kendimi gol...
Hayır sevmem. Tek kale maç o zaman. Ya bu ne ya? <laughs> Direği bu. Hayır kendi kaleme gidiyor top. Kimse değmezse belki gol olur.
Oğlum bir tanecik gol atayım be.
Hayır gidiyor. Hayır. Çıkardım.
Çok!
Hayır çıkarmıştım. Sen değmesen orada çıkarıyordum topu. X'e bas geç. X'e bas geç. Oğlum bu ne ya? 5 çok yeniliyorum ya. Kesin yenileceğim.
Ha ben geri geri gidiyorum bundan sonra.
Geri geri gitme challenge. Oha! Sıfırdan gol mü? Dur uçarak uçarak gol sevinci yaşayacağım. X'e bas geç.
Aa ben yanlış gidiyorum.
Ben ters dönüp gideceğim.
Ben değil takım.
Ben de gol atıyorum. Yine salsana bakalım bir tane daha atabileceğim mi? X'e bas geç. Tamam yine sal acaba bir tane daha atabileceğim. Bir gol daha mı? <laughs> 0 saniyede. 0 saniye.
Hocam saymam onu bak.
X'e bas geç.
Saymıyorum hocam.
Attığım an bitti golü.
Gollü günlerimi ömürden saymıyorum.
Şey gibi mi be? Hazır. Ve Beachland'dayım. Yoksa the Shores.
Keşke şeye girseydik. FIFA.
EA Sports to the game.
E
Reklamlar. Kaç kişi izliyor hadi izleyelim.
E Sport.
Evet kendi canlı yayınımı izliyorum.
Bu sefer ben turuncu olacağım. Hangisi turuncu?
Ben turuncu oldum kanka. Tamam takım değiştiriyorum ben. Mavi oldum.
Nasıl bir aşağı oğlum? Ben buradaki yazıları okuyamıyorum.
Ben turuncu. Aynen o.
Kaç kişi izliyor?
Şu katıl turuncu 0. Mavi oldum. O da ben.
Aynen. Şunu ya. Şu katıl. Evet tamam. 0 kişi. Oğlum bu ne ya? Çok benziyor turuncu yıldız. O bir kişi izliyor. O da az önceki ben olmalıyım büyük ihtimalle. Acaba başka biri mi izliyor? Oh ve gol!
Yazmaz ki.
Yazar oğlum. Acaba kaç kişi izliyor beni? Çok merak ediyorum. Yoruma yazsın kim izliyormuş. Yorum değil, chat'e yazsın direkt. Ve Çınar bir sözü oynuyor. Bu senin annen izliyordur ya da benim annem.
Sen izliyorsun.
Aynen.
Neden izliyorsun bu?
Oğlum bence benim takipçim izliyordur. Bir tane takipçim izliyordur kesin. Onlar da çok iyi Rocket League oynadığımı söylemiyorlar yani. Bir de güzel yazmış. Bir adam var. 12.000 abone falan. Tamam mı? Benim Rocket League videoma tek yorum yapan o ve o da güzel yazmış. Mutlu oldum ha. Tanımadığım biri videoma güzel yazdı. Bence güzel.
Bir Enes Batur olmasın?
Ha, Enes Batur oğlum 12.000 abone diyorum.
Tamam işte Enes Batur sanki 1 milyon oldu ama.
10 milyon kadar.
12 milyon.
12 milyon mu?
Evet 12 milyon.
10 milyon geçti. Of! Çalımlara gel ve gol!
10 milyonu geçeli yıllar oldu.
Bir dakika bakalım. Evet, 0 kişi izliyormuş. 0 kişi. Hayır, gol yememeli. Gol yememeliyim. Evet. Denize girebiliriz kanka, biliyor musun? Bu güzel. İzleyecekler mi?
Evet ama biraz biraz.
Tamam onu. Kanka biz bugün denize girebiliriz biliyor musun sen yine?
Yarın annen yarın girer.
Mayanı getirdi mi?
Hayır götürmez.
Bak bak.
Siz bugün bizde mi kalacaksınız? Çekil. Hayır, gol atamazsın.
Anne annem
Oh, izin vermem ben. Tamam, bugün bize kalırsanız bayağı canlı yayın yaparız ve daha 10 tane falan yaparız garanti. Bir günde bayağı canlı yayın yaptım. FIFA çekeriz. Of.
Oynayalım.
Oynarız. Ege PlayStation 3'ünü satmayı düşünüyormuş. PlayStation 3 hatı varmış onun.
Ben şey alacağım.
4 mü?
Hayır.
5.
Glock 19 alacağım. Savaşacağım.
Kimde?
Beraber.
Şey mi alacağım?
Glock alacağız bunu.
Boncuklu mu?
Ha, o gözlük de alacağız korumalık. Ondan sonra ağızlık alacağız.
Nerede savaşacaksınız?
Ondan yani bir yerde.
Güzel yolda yaparsanız değil mi?
Evet.
Oğlum biz de güzel yere karavanı çekeriz büyük ihtimalle. Size geliriz ama.
Ben gene oraya çadırı kuruyorum. Orada şey yaparız.
Kanka bir şey diyeceğim.
Sakın.
Çınar bir şey diyeceğim. Çınar beni dinle. Tamam lütfen dinler misin?
Nasıl yapalım?
Tamam sana sen sor. Benim annem ve babam izin vermiyor benim öyle şey boncuklu silahlarla oynamama.
Ya ben de zaten ucuza kaçtım.
Kaç lira?
Ya silah gibi değil. 220 lira falan.
856 liram kaldı. 800 şey.
Kanka bence sen
Normalde 12.000 13.000 lira tutuyor.
para biriktir şey al. Boncuklu silah 12.000 lira.
Evet.
Oğlum CS'de bile daha az lan.
Bütün modifiyeler ama bütün modifiyeler. Ama ben şey yapacağım.
Oğlum ben normal Glock alırım.
Onu
Normal bir Glock alırdım yani. Sorun yok, sıkıntı yok. Vermedikleri için alamam. Evet.
normal Glock alman için hava alman lazım 50 lira. Boncuk alman lazım 50 lira. Zaten Glock 700-800 lira. Etti 900 lira. Glock alırsan gözlük alman gerekiyor 1000 lira. Bir de maske alman gerekiyor 1000 lira, 1200 lira falan.
Oğlum boncuk atan silahlar kaç lira lan?
Oğlum 800-900 lira.
Oğlum bizim bakkalda var 10 lira.
Ama onlar işte dandik, dandik.
Revolver var. Ama revolver. Nasıl da?
Dandik onlar. Valla.
Dandik değil ama ateş mi ediyor, ateş ediyor yine de.
He, ama bak buradan aynı şu ağaçtaki vursa bak bizim alacağımız silahla buradan şuradaki en baş ormana kadar vurabilir.
Ormana kadar.
Evet, başına kadar.
Ha oraya kadar tamam.
Kaybettik.
Oğlum ben zaten
Mesela sniperlar var. 2000-3000 liraya.
almayacağım için yani niye konuşuyoruz ki biz bunu?
2000-3000 liraya sniperlar var. Bir de böyle 50 falan var.
Nerf oynayın oğlum, Nerf daha güzel.
Evet, oğlum biz 18 yaşına gelince şeylere katılacağız.
Neylere?
Liglerine, ligleri var.
Neredekilerine?
Ligin Airsoft ligleri var.
Var mı lan?
Oğlum onların savaşları var.
Oğlum beni de alın, ben de teknik direktörünüz olurum. Size info falan veririm.
Olamaz.
Hayır gol yemiyor. Niye olamaz?
Çünkü o zaman bizden daha iyi tanıyor. Ve tabii
Oğlum sadece info veririm lan o kadar.
bir şey yapamazsın sen.
O zaman yardımcı antrenör olayım.
Oğlum ona antrenör yok ki.
Tamam izleyiciniz olurum.
Oğlum izleyici olabilirsin. Nedeni söyleyeyim mi? Çünkü burada para da kazanmıyorsun.
İzlerim.
Para veriyorsun, oyun oynuyorsun. 40 kişi falan oyun oynuyorsun böyle. Yani paintball gibi bir şey. Para kazan.
Oğlum Nerf oyunu daha güzel işte ya. Hadi X'e bas geç. Bu arada şey... Oğlum bence yapma. Ama onu turnuvalarında kazanırsan para alıyor. O zaman ben orada izleyiciniz olurum info falan.
Çok kolay bak.
Ben de oynarım. Evet sonuncu 40 kişiden 40. olan Asil Kahraman mükemmel bir dereceyle
<laughs> Biz
noob'ların gittiği yere gidiyor.
<laughs>
Onu uğurluyoruz. Bay bay.
Çınar'la Uygar
Çınar'la Uygar 7. oldu ve kaybettiler. Hayır.
Asil sondan kaybettiler. Sondan
Oğlum ben hayır oğlum biz hayır beni dinle lütfen.
Asil Bey birinci oldu.
Biz bunları niye düşünüyoruz ki? Ben zaten almayacağım için ya sorun yok yani, sıkıntı yok yani.
Bir dakika Asil Bey birinci oldunuz, ne düşünüyorsunuz? Ama sondan birinci, ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ben aslında zaten bilerek katılmıştım. Arkadaşlarım sonuncu olmasın diye zaten benim kadar noob olamaz. Ama bir şey diyeceğim de ben zaten şey yapmayacağım için, katılmayacağım için sıkıntı yok. Yani ben boncuklu silah bile almama izin vermiyorlar. Sorun yok. Oğlum mantarlı alamıyorum lan ben.
<laughs> Mantarlı kırık mı?
Var ya sadece ses çıkar. Turist gibi.
5 lira, 10 lira.
Ben havalı tüfek kullanıyorum oğlum.
Havalı tüfek o ne? Ne vuruyorsun oğlum? Köpek mi? Ne vuruyorsun?
Kuş vuruyor genelde.
Niye?
Teneke vuruyorum. Teneke ondan sonra çöp kutusunu vurdum. Ondan sonra da çöp kutusu.
Ben oğlum bir sus, silahlar hakkında konuşma. İstemiyorum.
Bak çöp kutusunu ondan sonra arı beni soktu.
İstemiyorum silahlar.
Arı kovanı yapmışlar lan çöp kutusunu.
Oğlum lütfen silahlar hakkında konuşmayalım.
Kullandım.
İşte bak. Oğlum yeni bir sokuyorum o sana lan. Bak bu sana gelsin. Dön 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 dön. Oğlum havada çarpıştım. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Evet ben bıraktım, ben artık drift yapacağım.
Drift time. Bir dakika ben size o zaman garanti gol atayım.
Şuna bir şey merak ettim. Bir dakika atma be.
Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika.
Oo bak. Bak bak bak. Şekil hareketler burada.
Düşersin ama kanka düşüyorsun. Bak şöyle bir şey deneyeceğim. Bak.
Şekil hareketler burada.
Bak. Dur ters döneyim be.
Şekil hareketler burada.
Bak. Şöyle gol atacağım sana.
Bak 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 şimdi.
Of ters bir şekilde gol attım ama. X'e bas. Drift mi yapsam? Aa, atamadım.
6, 5,
5, 4,
Dur zaman bitmeden gol atacağım.
1, 0.
Bir dakika şimdi. Masaj attılar kanka bana. Masaj. 8 golüm var. Uy bak. Popom bozuldu.
Bu tam ateşte var.
Evet arkadaşlar bu yayınımız bu kadar. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Bye bye. Çünkü kimse beni izlemedi.
5 saniye sonra.